bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört.
Biri arkanda.
Beyler iki takım var.
Biri arkanda, iki tarafta dört. Çağrı kapanmadı.
Üç adam indi mi?
Biri arkamızdaydı, o nereye uzadı ya?
Üç boş mu değil mi?
Tepe.
Aa öldü.
Havada mı vurdu?
Karşım birini hava vurdum.
Evet.
üç numara boş.
Tamam, diğer hepsi sanırım yukarıda.
Yukarıda solda da var hocam. Dört kişi.
Tamam kanka, ben yukarıya nasıl solda? İki takım var hala.
Evet. Ya ama yakın değil yani onlar. Sıkıntı yok.
Ee, rica etsem bir loot yapabilir miyim? Bir silah alayım istersen.
Tabii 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 ki de tabii ki de tabii ki de.
Çok hızlı bir push atmayalım.
Tabii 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 tabii. Ben pushladım orada, sahne yükseliyorum. Bekleyemem yani beyefendinin loot'unu.
Ne yapacağım?
<laughs> Diyor ki loot yapacağım bekle.
Evet.
Aynen kanka.
Bir dakika sessizlik.
Hiç hoş değil.
Yani turnuvada da şey de tamam kanka.
Bir dakika sıcak demesin.
Ben loot yapıyorum, rotate'i çıkmasa kullanmıyorum.
Bir dakika adam üstüme geldi. Bir dakika.
Ya sus be, başlayacağım üstüm.
Bir dakika lan, harbi üstüme geldi.
<laughs>
Ya gelirse gelsin kanka, duymuyor musun bizi konuşurken adamlar?
Üstümdeki headshot'tı bu arada.
Neydi abi? Biraz erken düşmüş.
Duvar var kanka, buradan zor.
Okey. Ee, benim çok güzel bir push'um var sol üstten.
Duvardan çıkarsa vurur.
Beni görüyor musunuz haritaya açıp? Ben haritaya açıp görmenizi istiyorum.
Beyler üstümüz üç. Yeşil line'ım dört. Haberiniz olsun. Yeşil line'e dahil olabilir. Rahat oynamayın. Geliyorum.
Biz oynadık.
Ali'cim West'im yok.
Ben çok güzel bir push attım.
En sağda gidiyorum.
Cansu hoş geldin. Teşekkür ederim.
Alperen bir önümüze baksana. Solda burada bir yerde adam vardı az önce. Bir de.
Aa sol üstün bir saniye.
Ben de gel, ben de gel.
Sessiz. üç numaradan var. Biri koşuyordu. üçün içinde.
Ali oyna. Kaju gel canım benim.
Bombalayacağım.
Geldim geldim geldim. Ben de solda gidiyorum.
Ne yaptı oğlum? Saldılar mı burayı?
Nakım var üç için içinde.
Oha! O nasıl bir bomba? Yuh.
Bir tane daha var aynı yer. İlk sağım.
Hepsi orada
Köşede
Sağdan oynuyoruz biz.
mı?
üç numara. Kör. Nak oldu. Üçüncüyü bilmiyorum.
Tek kaldım.
Üçüncü benim bu önümde falan ormana çıkmasın.
Arkadaki evi çektirdiniz mi? Adam mıydı lan o? Yok değilmiş.
Asist geldi bana. Beyler bu üçüncüyü bulmadan ben ne bugün uyuyabilirim ne de bu fight'ın devamını.
Adam geldi. İki kişi. Üç numara iki kişi.
En sağdan açı alıyorum.
Nak oldu. Biri bir kişi daha var.
Çok iyisin.
İki gelmiş.
Bunlar.
Çok güzel bir açı aldım. S K S'liyi vuracağım.
Yok.
Rahat olun.
S K S'li mark var mı?
S K S'li nak.
Kaç safe'im kaç.
Adam kaya altı.
Last orada mı? Okey.
Üç.
Çok iyi takım. Bravo bravo ya.
Diğer takım yaşıyor. Diğer takımdan iki kişi yaşıyor.
Bir tane bir tane bir tane.
Lan bir kişi yaşıyor bir bir.
Lan bir kaldı, bir kaldı. Üç vurduk Ali. Son adam kayıp.
Ali bak kill feed konusunda vallahi sıkıntılar yaşamaya başladın sen şimdiden.
<laughs> Aa geldi geldi geldi.
Gel geldi sağda geliyor sağda geliyor sağda geliyor beyler.
Kanka bir saniye. Nerede? Sıkıntı yok değil mi sizlik şu an? Tamam.
iki yüz otuz beş. Kaya arkası muhtemelen. Bekle kaç bekliyorsun?
Ben geldi gel deyince çok sıkıntıya düştüler sandım.
Öldü.
Helal.
Neyse kanka ne diyorduk?
Kill feed konusunda ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Baksana ya. Bunu kaçırıyor yani.
Hmm.
Bir takım kaldı iki kişi diyor. Yani üç tane gözünün önünde adam öldürüyoruz. Nasıl iki kişi diyebiliyorsun ya, hayret ettim şu an.
Hmm.
Go go go. Sol üst tepede var.
Direkt kafa atıyor muyuz?
Z bas sağ aşağıdan.
Gelin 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 gelin.
Sağlı oynayalım.
Bıraklar ki ya.
Adam soldan araba sürüyor üstüme doğru. Üç numara.
Z Z beyler. Yani
Farklı takım mı?
Sollu sürün, bize sürmeyin.
Ya tam sol takım sürüyor.
sol üstte takım var ama.
Adam mavi line yaptı bir tane araba. Kafa
Snack bir tane daha var. Yeşil marka bomba at benimle.
Evet oraya oraya.
Bir tane daha nak aldım.
Adam ha.
İşaretinde bir tane daha var.
Nerede nerede?
Canı bir bir tane çocuğun.
Nak oldu.
White mı?
Değil değil.
Hayır hayır hayır.
Tamam, diğeri yeşil markamda canı bir. Beyler adamların var ya ağzına sıçtım ağzına. Şu an diyorlar ki oha bu adam kim böyle S K S kullanıyor. Değil mi chat?
S K S çok kötü silah ya.
Harbi Allah affetsin.
Kötü zaten ya. Şunu çok iyi oynamamın sebebi şunu e, bokunu çıkarma kanka, o kadar değil de.
M on altı olsun daha iyi.
Şunu çok iyi oynamamın sebebi şey.
O kadar bence.
Hani full yedi altmış iki main olduğum için S L R vardı zamanında sadece yedi altmış iki. Bulamayınca S K S oynuyordum. Oynaya oynaya çok iyi oynamaya başladım. Bir ara turnuvalarda hep işte böyle
Adam sızdı, adam sızdı. İki numara tarafı.
Nerede?
Evet kayada.
Bomba
<laughs> Zıpladı zıpladı kanka, adam zıpladı. <laughs> Kaya arkası.
Nak o.
Solda.
Bir tane daha nak aldım. Ya bu takım çok mu ağır geliyor ya lobiye, ben anlamadım ya.
Helal beyler.
Adam zıpladı kanka ya.
Kanka bir tık heyecan olmuş olabilir ya.
Ya kanka ya.
Adam kör ya.
Ve S K S ucu yoktu az önce.
Yani keşke bir tek tek yapmasaydı da şans ver.
Oğlum sekmiyor lan bu S K S. Makro gibiyim şu an.
İki numarada.
Oha.
İki numara kaya arkası.
Yetemedi mi?
Hmm, bir tane hit attım. Sola doğru koştu.
Bomba atıyorum, gitme oraya kadar.
Ben, benden taraf değil. Kaju.
Kaçıyor da olabilir bilmiyorum.
Ya şunu yaptı ya. Mavilen yaptı büyük ihtimal. Koşarsa kalkarız.
Evet ya, diğer tarafa kaçmış bence.
Aa koşuyor koşuyor. Burada. Yeşil markım.
Araba süreceğim ben.
Yükseldim arkasından. Aa gördüm.
Oh my friend.
Nasıl sövmüyor lan?
Gördün mü my friend?
üç numara bir Z bastı ya. Adam vuramadım ki. Bir can.
Bir cansa tava hak etti o zaman. Tavayı nasıl kaçırdım ya? Ay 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 ay.
Oo.
Oğlum Alper nasıl koyuyorsun?
Alperen. Alperen öldü.
Safe'im safe'im. Ama üçüncü nakım.
Ben de.
Dördü bir anda.
Biri küçük camdan piçliyor.
Ben farklı bir açı almaya çalışacağım.
Şurada bize üçe giderseniz açılırsınız orada. Dörtler bu arada. Nak lazım. Nak nak nak. Shilla sağ ev iki, sol ev iki. Ee, bir tanesi ön kapıdan pikliyor. Tam marka açacağım yer. üç numara.
Ya keşke bizimkilerde de araba olsa, ben şu an sızıyorum ya.
Bizim araba duruyor mu?
Yok durmuyor işte, ben aldım.
Biriniz koysanız da üçe. Arabayı sürerseniz.
Koşun şimdiden aynen.
Ben koşuyorum sola da araba yok ki orada.
Orada da araba yok aynen.
Var var var. Var araba var.
Olmaması lazım. Var diyorsa vardır, gidin bakayım.
Lan orada dört tane araba vardı kampanda. Gidin alın birini.
Koşacağım da full görüyorlar kanka orayı.
bir ve dört tane sen mi ya?
Bence deneme sen.
Elime bir şey oldu zaten. Ha bak kendi kendine, kendi kendine tıklıyor.
Geçtim kanka.
Parmağım kendi kendine böyle böyle oluyor. Kas hafızasından dolayı mı acaba?
Ali şöyle koşabiliyor muyum? Koşuyorum Ali şöyle.
Kanka bilmiyorum ki.
Ben Ali smoke yolu yapıp sarıdan dene bence. Başka ihtimal yok.
Şu an boku yedim kanka ben.
Şu lova düşmen lazım. üçe düşmeniz lazım birinizin.
Ne kalayım ya?
Bence alma ya. O kadar bekledim.
O kadar bekledim, hadi bir şeyler yapın beyler ya, sıkıldım ya.
Ha, biz, bizim bir şeyler yapmamız dört, üç dört dakikayı bulur. üç dört dakika dayanabiliriz.
Tamam siz bir şeyler yapacağınızda ben yapayım mı?
Tamam ben en solu kaçıyorum. Sen yapma sen yapma. Bir yardım imkansız edemeyiz. bir ve dört varsın.
Evet evet biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim.
üç dört dakika bekle. üç dört dakika bekle. Ben hareket yapıyorum şu an.
Ne üçte? Ya max iki dakika bekleyecek.
Ne alsam?
Aa ne max
Max.
İki mi? Tamam.
ki üç üç dört dakika en az.
Hadi ben o zaman dans ediyorum arkadaşlar hadi.
Ama burada burada yılan çıkma olasılığı var.
Lan Ali boş ver ya.
Ali drop'u da al oradaki.
Nerede ki?
Orada drop vardı.
İleri drop'u düştü Ali. Oğlum sollu koşsaydın ya.
Öldüm kanka.
Niye böyle koştun?
Sıkayım mı Ali madem sıkıntılısın.
Yo, iyiyim. Gibi.
Ya Rabbim hadi hadi.
Ama kampanda araba kapatmış. Burada adam var muhtemelen.
Lan o benim arabam. O benim arabam lan. Ben de attım o kafayı.
Yürü gittiler. Ali Osman'ı.
Arabaya binecek çocuk. Ya bomba mı atsam ya beyler?
Burada adam vardır ya.
Kaç dakika kaldı hadi. Dayanamıyorum, götümde kurt var ya.
Kanka bir, bir dakikaya geleceğim. Bir kask bulacağım. Bir dakikaya geleceğim. Tabii adam çıkmazsa ölebilirim ben burada.
İleri drop'u vardı Ali. Baksana sola. Onu diyorum.
Ben sızıyorum yavaştan o zaman.
Ben bunun bu fight'ın sonucunda ölmezsem hiçbir şey bilmiyorum.
Mortar mı atsam acaba buralara? Kask buldum, tam geliyorum ben arabayla.
Çatıya çıkmazlarsa hiçbir sıkıntı yok.
Ali'cim diyoruz ki kampanda flare gun çağırdık.
Hı.
Bir soluna baktık. Loot aldıydı.
Nerede?
Anlamadım.
Boş ver ya.
Geç kaldık ha.
Alpen seni atacağın kafayı ya.
Duymuş olabilirler beni. Duymamış.
Oo ben öldüm.
Z bas smoke çek.
Muhtemelen.
Ver ölmeyin.
Beyler başlatacağım fight'ı. Ya sikerim ben başlatıyorum ya. Çık lan şuradan. Ne biçim nick amına.
Sağ dış geldi duvar.
Koşuyorum ben de.
Kapıdan at.
Geldim.
Ay.
Yeter ya vallahi bu ne abi?
Ee adamları yok.
on saniye sürdü şurası, sizi boşu boşuna üç dakikadır bekliyorum ya.
Kürdiş pik.
Harbi. Ali çok yavaş kanka ya.
Aa gördüm lan adamı. İki numara beyler. İkisi de iki numarada. Çalı arkası ikisi de.
Evet. İkisi otun içindeler. Saklanıyorlar.
Sıkacağım ben.
<laughs>
Ama C'de saklanıyor.
Sabit dur lan sıkacağım.
Kanka saklanıyorsa ezeyim mi lütfen?
Hayır hayır saklanmıyorlar, hareket ettiler.
Ya lütfen ezmek istiyorum ya. Bambuları kıra kıra.
Kayaya doğru, kayaya doğru. Kanka bunlar tam komando.
Yanlış sıktım ben.
Adam C ile koşuyor.
Komando mu?
C ile koşuyorlar ikisi de.
Nerede? Mark var mı tam?
Ya beyler birini vuracağım ya. Birini vuracağım yazık la. Daha fazla dayanmasın bu acı.
Tamam.
Tamam.
Diğeri nerede? Ezmek istiyorum lütfen.
Esnaf.
En
Bir
Koşuyor bak. Bir de koşuyor.
soldaki iki numara.
numara pembe ağaç arkası. Pembe ağaç arkası.
Bir de koşuyor. Bir de koşuyor. Bak, bak, bak. Kaya arkası kaya.
Gördüm tamam. Ezeceğim. <laughs>
<laughs>
Amir, abi bunlar Türk bunlar acaba? Bu arada bu baş parmak da yeni uç inanılmaz iyi ya bir de.